Merhaba arkadaşlar, Meccanen'e hoş geldiniz. Ee, bir önceki videonun sonunda bahsetmiştim, sıkı şutlar etkinliğinden bahsedeceğim diye. Ee, bir önceki videoda biliyorsunuz uzun top, engage özelliğinden bahsetmiştim. Ee, şimdi arkadaşlar sıkı şutlarla devam ediyoruz. Biliyorsunuz bu ikinci sezon oyun tarzı, e, yeni gelen oyun tarzı özellikle ki bununla alakalı özel bir klasör var biliyorsunuz. E, oyun tarzıyla alakalı olarak e, biriktirmiş olduğum videoları orada bulabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar e, sıkı şutlara bir giriş yapalım. Hatırlarsanız bir önceki sezon sıkı şutlarda çok açıkçası başarıya ulaşamamıştık. E, çok fazla ilerilere gidememiştik bu ana hesapla. E, şimdi bir tekrar deneyelim. Şimdi başlat diyorum. Hı hı. Şöyle tıklayalım. Şöyle rastgele bakalım. Bana vereceği puanlarla şu ilk topu yakalayabilecek miyiz? Ama yakalayamazsak bile arkadaşlar, e, gördüğünüz gibi şurada toplamış olduğumuz puanlar güzel. Evet, ilk topu yakaladık. Evet. beş tane falan harcadık ama şurada arkadaşlar oyun tarzı arttırıcılarına çok ihtiyacımız var. E, gerçekten çok çok önemli. İnşallah güzel bir şekilde almaya devam ederiz. Gerçekten hem yukarı tarafı olsun hem de e, yukarıda görmüş olduğunuz oyun tarzı puanları olsun. Hem de şu alacağımız oyun tarzı arttırıcıları çok önemli. Hemen şuradan şöyle bir atalım. Bakalım. Farklı bir şekil yapıyoruz. Burada arkadaşlar her seferinde rastgele geldiği için maalesef e, tutmayabiliyor. Gördüğünüz gibi benim de şu an gittikçe azalıyor. Ama arkadaşlar hemen diğer bir etkinlik var biliyorsunuz. E, Gol Festivali. Evet, şu an gerçekten çok şanssız ilerliyorum. İki tane top gol yakalamam lazım. Yani iki top atmam lazım. Şu an gördüğünüz gibi no, bir tane de bu geldi ama yetersiz. Üç topum kaldı. Bakalım üç topta iki sağlayamayacağız. Evet, bu aşamada kaldık arkadaşlar. Evet. Şimdi gördüğünüz gibi topum, şutumuz bitti ama yukarıda almış olduğumuz defans için yüz doksan puan. Orta saha için bir tane oyuncum var. Bir önceki e, videoda tam bahsetmedim. Evet. D M C özellikle şu oyuncunun arkadaşlar çok çok iyi gelecek. Forvet için iki yüz otuz beş puanımız var. Bunları değerlendireceğiz. Bir de arkadaşlar istediğimizde kullanabildiğimiz iki yüz puanımız da var. Şunu alsaydık çok daha iyi olacaktı. Şu dört yüz gelecekti. Neyse. Peki arkadaşlar bitti mi? Hayır, bitmedi. Hemen şunu gösteriyorum. Arkadaşlar ligde attığımız her golde bu sefer şu gol festivalinde Gördüğünüz gibi üç, dört, beş, altı kere yedi, kırk iki tane şut e, hakkı bize tanıyacak. Gördüğünüz gibi e, yirmi tane gol atmamız gerekiyor bunun için. Şu an ilk golü attık ve bir yedi tane aldık. Şimdi eğer ligde gördüğünüz gibi dört gole ulaşırsak ki yani çok uzun, yani çok zor değil açıkçası. E, bunları bitirebiliriz hızlı bir şekilde arkadaşlar. Ve ligde toplam yirmi gole karşılık alacağımız kırk iki tane daha şut atma hakkımız var ki biz de bu da bize sıkı şutlar etkinliğine güzel bir şekilde gelecek. Hemen şu aldıklarımızı kullanalım. Bu arada şu an üzerine çalıştığım oyun tarzı bu. Bakalım tutturursak yine bunlardan bahsedeceğiz. Şimdi sıkı şutlara devam ediyorum. Bunları etkinlikleri kullanalım. Şimdi defansta hmm, Alva açıkçası diğer ikisini gördüğünüz gibi bu arkadaşlar ben bunu yedekten tutuyorum. Yani yedekten gelecek bir oyuncu açıkçası. Ve şu an hani bu kendi kendine zaten e, yaptığımız günlük antrenmanlarla bu noktaya geliyor. Bu böyle devam etsin. Ben bunu şu an ilk etapta kullanmayı düşünmüyorum. Ama şurada Alva olsun, e, diğer D L pozisyondaki oyuncum olsun. Bunların arkadaşlar kanat bekte gerçekten güzel etkinlikleri var ve bunları yükseltmek bana daha mantıklı geliyor şu an için. E, bunlara yoğunlaşabiliriz. Hemen bir tanesini ki Alva, hemen şunu şöyle alalım. Uygula diyelim. Arkadaşlar Alva'nın özel yeteneği, oyun tarzı daha doğrusu stoper ve gerçekten iyi yani. Gerçekten güzel kullanıyor. Şimdi hemen orta sahada zaten bir oyuncum var. yüz kırkı da burada kullanıyorum. Bunu artır, arttırmayı düşünüyorum. Hücumda arkadaşlar Barbaros Hayrettin çok iyi. Netto güzel. Gültekin güzel. Bunların hepsi güzel. Bildiğiniz gibi bunları zaten standart seviyeye yükselttik. Ve bunu standarttan daha da yükseltmemiz gerekiyor. Ee, şimdi Barbaros Hayrettin ve Gültekin'in şu özelliği var. Bir önceki videoda bahsettiğim ki bunun gerçekten çok çok etkili. Ee, Barbaros'ta da aynı şekilde. Rodas'ta var olan özel yetenek kanat forvet. Güzel işler yapıyor. Netto'da da arkadaşlar iç forvet özelliği var. O da aynı şekilde güzel işler yapıyor. Yani hangisinde gelirse açıkçası çok fark etmeyecektir. Ama şimdi Barbaros'u e, biraz daha yükseltebilirim ama Barbaros'u açıkçası ben S T'de daha çok kullanıyorum. E, ama bu da gelecektir. Ama arkadaşlar benim şu an itibariyle e, gole daha yakın gördüğüm oyuncuya şu an vermeyi düşünüyorum bunu. Netto'ya verdim o yüzden.
Ve şurada iki yüzlük bir puanımız var. Bunu da arkadaşlar ben yine aynı şekilde e, Netto'da kullanmak istiyorum. Açıkçası şu an böyle daha iyi. Evet. Fred'i de kullanabilirdim açıkçası. Hmm. Fred'i de kullanmak daha mantıklı. Şunu geri verelim. Bakalım. Evet. Çünkü Frey'i arkadaşlar şimdi sonuç itibariyle Netto'da zaten ilk seviyeye geçtik. Yani ama bir orta seviye için şurada kullanalım. Daha mantıklı. Neden diyorum? Çünkü Frey şuna göstereyim. Arkadaşlar ön libero özelliği var. D M C pozisyonunda etkili ve çıkıp M C'den golünü de atıyor. Gayet güzel, çok kaliteli ve şu standart seviyenin bir üstüne çıkması açıkçası tek orta saha elemanımı e, daha iyi hale getirecektir. O yüzden bunu Frey'de kullanıyorum ki Frey'de bugün yarın birkaç antrenmanla e, şunu orta seviyeye getirmem lazım. Çünkü şu an ilk on birin değişmez ismi oldu daha ilk etapta. Buradan da arkadaşlar Gol Festivali'nde etkinliklerle gelerek daha da ileri çıkalım diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, şimdilik durum böyle. Ee, bu arada hemen şu etkinlikten de çok kısaca bahsedeyim. Bugün itibariyle sekiz saat sonra başlıyor yazıyor gördüğünüz gibi. Arkadaşlar federasyon etkinliklerinde bununla alakalı özel bir video çekmeyi düşünüyorum zaten. Birlik Kupası var. Bildiğiniz gibi e, federasyon ekip üyeleriyle yapmış olduğumuz maçlarla çok iyi puanlar elde ediyoruz. Benim de arkadaşlar şu an federasyonda elmas gruptayız. Çok iyi, yani güzel bir ekibimiz var çok şükür. İnşallah e, elmas grupta ilerlemeye devam ederiz. Ama dediğim gibi şu an özellikle buradan alacağımız, birlik kupasından alacağımız puanlar e, gruptaki yerimizi belirlemek açısından çok önemli. Yani sizin de ben benim buradan gelecek puana ihtiyacım yok dememe şansınız yok. E, çünkü arkadaşlar sizin rakipleriniz buradan puan aldığında otomatikman siz hiç puan almadığınızda bulunduğunuz seviyeden geriye düşüyorsunuz. Ki biz de şu an ortalardayız. altmış dört kişi arasında otuz dördüncü sıradayız ki yükselmemiz için yani bu birlik kupasına katılıp birlik kupasından güzel bir seviye almamız lazım. Yoksa gerçekten durum tehlikeli. Ee, evet arkadaşlar, federasyondaki arkadaşlara bu <laughs> özel uyarı diye yapayım diye istedim. Çünkü buradan gelecek ayrıca ufak tefek ödüller de var gördüğünüz gibi. İşte oyuncuymuş, işte tokenmış veya şey gibi, dinlenme puanı gibi. Buna benzer pek çok elbette etkinlikleri de var ama artık en önemlisi buradan alacağımız, federasyonda kullanacağımız sıralamayı etkileyecek olan şu puanlar, federasyon puanları. Bunun için arkadaşlar bu federasyon işlemlerini E, gönül veren arkadaşlar için bu zaten kaçınılmaz. Evet. Bu kısacık bilgiden sonra arkadaşlar videonun sonuna geldik diyorum. Ee, sabah itibariyle ilk dakikalarda görürsünüz büyük olasılıkla. Kendinize iyi bakın. Meccanen de kalın. Görüşmek üzere.